Var mı yoksa?
Buyurun, neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Çok büyük bir felaket. Boyutları çok on vilayeti etkilemiş. on ayrı vilayette yıkılan binalar ve can kayıpları var. Onun haricinde belki çevredeki diğer vilayetler de etkilenmiş ama bunların arasında yine belki Diyarbakır şanslı sayılır. Çünkü burada yıkılan binaların sayısı az. Ve her bir enkazın başında bu işin uzmanı olan ekipler var. Çalışmaları sürdürüyor. Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da maalesef o kadar çok sayıda bina yıkılmış ki her bir binada görevlendirilecek uzman ekipler yok. İnsanlar binaların altından sesleniyorlar, yardım bekliyorlar. Fakat yeterli ekip ve yeterli ekipman olmadığı için zamanında onlara ulaşabilecek mi çok büyük bir soru işareti. Burada büyük bir bina yıkılmış. Yüzden fazla insan deprem anında binadaydı. Öyle tahmin ediliyor en azından. Şimdiye kadar yetmişe yakın kişi çıktı. Ee, yirmi beş otuz civarında daha vatandaşın bu enkazın altında olduğu tahmin ediliyor. Ee, Allah'tan dileğimiz, duamız e, onlara sağ bir şekilde ulaşılması.
Dua edelim bütün.
Hastanedeki yaralıları da ziyaret ettik. Ziyaret ettiklerinde en azından durumları iyiydi. Ama morgda henüz yıkanmamış, yıkanmayı bekleyen cenazeler de var.
Edindiğiniz
Musibet büyüktür dediğim gibi. Allah-u Teala bir daha böyle musibetler, böyle felaketler yaşatmasın.
Amin.
Ama çok geniş alana yayıldığı için gerçekten belki insanın takatının üstünde bir çaba gerekiyor. Ekiplere yardımcı olmak lazım. Bugün şikayet günü değil. Ee, bazı yerlerde eksiklikler olabilir. Özellikle yıkımın çok ağır olduğu yerlerde eksiklikler var. Ama o eksikleri biz nasıl kapatabiliriz diye bugün bakmamız lazım. Ee, buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle Adıyaman ve Kahramanmaraş gibi, Hatay gibi depremden çok daha büyük bir hasar almış yerlerde oraya giden ekip ve ekipmanların rahat bir şekilde ulaşabilmesi için bozulan yolların bir an önce tamir edilmesi, kar yağışı nedeniyle kapanan yolların açılması ve e, enkazın altından kendi çabalarıyla çıkan ya da e, evleri yıkılmamış ama evlerine giremeyecek, e, girmemesi gereken insanların ihtiyaçlarının karşılanması için sivil toplumla birlikte resmi kurumların hep el ele ve dayanışma içerisinde organizeli bir şekilde hareket etmeleri lazım. Geçmiş olsun. Milletimizin başı sağ olsun.
şimdi
Allah-u Teala vefat edenlere rahmetiyle muamelede bulunsun. İnşallah onlara şehitlik mertebesi versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybetmiş olan kardeşlerimize de başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin.
Du- Diyarbakır'daki tablo nasıl? Şu ana kadar kaç kişi kurtarıldı?
Yani şu ana kadar doğrusu kurtarılanlarla ilgili net bir sayı yok elimizde ama altmış civarında can kaybı olduğuna yönelik bilgi var elimizde. Ümidimiz bunun artmaması. Şimdiye kadar çıkarılmış olanların tedavileri devam ediyor. Henüz enkaz altında olanların da sağ salim bir şekilde çıkması için dua ediyoruz. Ekipler de çalışıyorlar.
Kentte kaç
Fakat çok hassas bir çalışmadır bu. Yani işte belki iğneyle kuyu kazar gibi. Altta kalanlar eğer canlıysa yanlış bir hareketle o tonlarca ağırlıktaki beton blokların onların üzerine düşmemesi için e, titiz bir çalışma yürütülmesi gerekiyor. Bu çalışmalar da yapılıyor. Biraz önce dediğim gibi yıkılan binaların sayısı az olduğu için bu anlamda Diyarbakır diğer şehirlere göre belki biraz daha şanslı.
kaç bina sayı var mı net elinizde?
Ee, Diyarbakır'da dokuz binanın yıkıldığı bilgisi var bizde. Bazı haber kaynakları yirmi binanın yıkıldığını söylüyor ama e, bizdeki bilgiler e, dokuz bina şeklinde. E, İnşallah enkazın altındakiler bir an önce sağ şekilde.
He he sattı. Sabah da dayanamadı dedi. Yok. Bingöl ekibinin olduğu yerde daha devam etmedi kazmaya. Dedi ya buradan gidemeyiz dedi. Gitti yukarıda sabaha kadar işçiyle bir kat tek kaldı. Sabaha.
Bize göre kapatıyoruz.